Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Yunan haber sitesinden seçim yorumu, oyun, set ve maç Erdoğan'ın. Yunan medyası, Türkiye'deki seçim sürecini yakından izliyor. Kılıçdaroğlu adaylığının irdelendiği haberlerin birinde, CHP liderinin Erdoğan'a rakip olamayacağı, oyun, set ve maç Erdoğan'ın ifadesiyle anlatıldı. Millet İttifakı'nın aday belirleme sürecinde yaşadığı kriz ve en nihayetinde CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu aday gösterilmesi Yunan basınında da farklı analizler yapılmasına neden oldu. Kimi siteler Kılıçdaroğlu gelişiyle daha batı yönlü bir politika izleneceğini ve Yunanistan'la ilişkilerin düzelebileceğini yazarken, kimileri ise CHP Genel Başkanı'nın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a rakip olamayacağını ifade etti. Yunanistan'ın en radikal haber sitelerinden olan Pentapostagma, Kılıçdaroğlu adaylığını Amerika Birleşik Devletleri ve Yunanistan'la olan ilişkiler üzerinden okudu. Muhalefet HDP'yi kucaklarken, Erdoğan'ın Anadolu'daki seçim kaleleri birer birer düşüyor ifadesinin kullanıldığı haberde, Kılıçdaroğlu seçilmesi çok muhtemel görünüyor. Yunanistan'la diyalog yeniden başlayacak ve ABD-Türkiye ilişkilerinde bir iyileşme ile sonuçlanacak değerlendirmesinde bulunuldu. Yunanistan'ın hatırı sayılır haber sitelerinden Ingram ise, Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan'a rakip olamayacağını düşünüyor. Konuyla alakalı iki farklı haber yayımlayan ve bunların birinde bir tenis anlatısı olan, oyun, set ve maç ifadesini kullanan Ingram, Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın gücüne sahip değil. İnsanlar, Kılıçdaroğlu ülkeyi yeniden inşa edebilecek vizyona sahip olmadığına inanıyor. Kılıçdaroğlu karizma eksikliği var. Kamuoyunun sadece %40'ı ana muhalefet lideri olarak yaptığı işten memnun olduğunu açıkladı. Türk halkının bir sonraki cumhurbaşkanından beklentileri açısından bu oranın artma ihtimali yok. Erdoğan için yine oyun, set ve maç diyerek iki haberde de Kılıçdaroğlu adaylığını sorguladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.